Ha, ona inanmıyor. Peki ona inanmıyorsa bunun için araştırsın. Yalnız insan değil, kainatta var olan bütün canlılar hayat tecrübesi kazanmak ve tekamül etmek için sadece bir zaman diliminde gelemezler. Diyelim ki şimdi biz yontma taş devrinde doğduk. Ömrümüzü orada geçirirsek bu ilmi öğrenemezdiniz. Bu çalışmayı yapamazdınız. 1200 yılda 15-20 defa yaşayacaksın ki dünyadaki değişik zamanlardaki yaşamayı öğrenecek, ilimleri öğreneceksiniz. Bu insanlar için büyük bir şans. Bunu bilen kişi, idrak eden kişi anlar. Geçen gün birisi de dünya tepsi gibi diyor, iddia ediyor, yemin ediyor. Ya kardeşim ben astralda çıktım, dünyanın etrafında dolaştım defalarca. Önce Türkiye'ye baktım. Sonra yukarıda çıktım Avrupa'ya baktım. Sonra bir Japonya'ya, Çin'e doğru dolaştım eski Türk devletlerine. Sonra Amerika'ya dolaştım. Avustralya'yı gördüm. Sonra böyle yukarı zoomladım. Ondan sonra dünyanın etrafında ay gibi kaldı. Etrafında defalarca dolaştım. Dünya tepsi gibi değil. Dünya yuvarlak. Sen öyle desen hem Allah hem billah sen bana ne? Ben gördüğümü söylüyorum. İşte uydular gönderiyor. Kaç defa dünya etrafında dolaşıyor. Devamlı dolaşanlar var. E sen ne dersen de birden fazla yaşamayınca yaşam olmaz. Mümkün değil.
Dünya okulunda.
Tabii.
Dünyada 1200'dür.
Dünyada başka yerlerde de var. Bu sayısı sonsuz kere yaşıyoruz biz. Kainatı öğreneceksek başka yıldızlarda da yaşayacağız. Yaşamayınca nasıl olacak? Tabii. Bize göre farklı, oradakine göre farklı. Yani her gezegende yaşama hakkın var. Yeter ki dünya okulunu bitir yahut da hızlı bir şekilde geliş. Dünya okulunda altı sarmallı olmak mecburiyetindesin en az. Ama yükselebilirsen 12 sarmallı olabiliyorsun. İşte o zaman alemlere sultan olabiliyorsun. Yani 12 sarmallı olursan bu kainatta hani alemleri sultan olarak yarattım diyor ya insanı, o noktaya geliyorsun. Muhittin Arabi Hazretleri dünya ilahlar yetiştiren bir okuldur diyor. Ona sultan diyebilirsin. Tamam. Dinde sultan diyor. Öteki de ona sultan ne anlamda? Yönetici, yüce bir hal. İşte o da ilah da öyle anlamda kullanıldığı için Tanrı demek değil yani. Yüce bir varlık anlamına gelirsin demek istemiştir. Ha.
Dünya ahiretin okulu. Bak dikkat et. Ahiret dünyanın okulu değil. Ya dünya ahiretin okulu. Ahirete buraları öğrene öğrene gideceksin. Dünya okulunu bitiremezsen bir anda nasıl bitireceksin? Bir kere geldin, 5 yaşında yaşadın, ne oldu? 3 yaşında öldün, ne oldu? 1 yaşında öldün, ne oldu? Ne oldu? Ana karnında öldün, ne oldu? Ya bir yaşamak, bunu aklı olan, aklı evvel olan kavrar. Din bir afyondur diyorlar. Sen din afyon olarak değil, din bir ilahi bilimdir diyen bizi dinle. İslam dininde tenessüh vardır, tenessüh yoktur deniyor. Tenessüh bedensiz bir varlığın bir bedeni kullanmasıdır. Reenkarnasyon değildir. Bunu geri zekalı aptal olanlar reenkarnasyonla tenessühü, tasallutu karıştırıyorlar. O bile yani tenessüh bile var. Yok diyor da var. Neden? Yok demek yasak anlamında yok diyor. Zina yok, hırsızlık yok, sömürme yok, vurgun yok. Değil mi? Sahtekarlık yok, tenessüh yok. Yok demek İslam dininde ve Müslümanlıkta bu kötülükler yok anlamındadır. Tenessüh de var yani. Yok mu tasallut? Var. Demek ki tenessüh de var. Ama aslında orada tenessüh yok deyince reenkarnasyon yok dememiş. Yeniden doğmak, devamlı sürekli yaşamak yok denmemiş. Ama o anlayamadı çünkü sinek kafalı. Kuş kafalı desem biraz daha böyle. Sinek kafa ya birçok insanda gelişmemiş daha zekası. Bu kadar açık açık şeyi anlayamıyorlar. Açıkça söylüyorum. <clears throat> Ancaksın Allah'ın helak ettikleri varsa onlar insanlığını kaybedince helak ediyor. Ha, keyfi Allah helak eder mi? Etmez. Lut kavmi gibi, Semud kavmi gibi, Nuh kavmi gibi Allah'ın helak ettiği kavimler ve insanlar 1200 yıl doldurmasalar bile Ya Rabbi biz pişmanız, tekrar gideceğiz, bizi affet, biz bir diğer dünyada yaşayalım, yapmayacağız demişler. Daha önce söz vermişler zaten. Sözünde durmamışlar. Tekrar deseler bile diyor artık Allah helak etti ya. Son şeyi verdi, defalarca söz verdi, yapamadılar. Söz verdi, yapamadılar. Allah da bunları helak etmek ne demek? Öldürmek demek değil. Yeraltı aşağılara sürmek demektir.
Yeraltı alemlere, karanlık alemlerde karanlık varlık oluyor artık onlar. İnsan olamıyor. İnsan olamadığı için ve olma şansını kaybettiği için, insani yetenekleri yitirdiği için yeryüzüne bir daha gelelim diye yalvarsalar da artık ona izin verilmeyecek yeryüzüne gelmeyi. İnsan olarak gelmeyi. Belki domuz olarak gelir, yılan olarak gelir. Ama insan olarak gelemeyecek. Çünkü insanlığını kaybetmiş, bitmiş. Demek ki bir dozu var, insanın kaybetme dozu. Hata başka. İnsanlığını, insanlık sıfatını kaybetme dozu var. Oraya indim, ne kadar yalvarsan yalvar, iş bitti orada. Bir daha gelemezler. Onu açıklamak istiyor bu. Ama anlamıyorsa, doğru akıl yürütemiyorsa bana ne? Biz aklı doğru yolda kullansınlar diye verdik dendiği halde ayetlerde. Onlar softalığı şartlandığı yere birbirini saldırır. İslam ülkeleri Allah Allah diye birini öldürür. Milyonlarca insan öldürür. Daha peygamberin başucundaki siyaset kavgaları başlamış. Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe anamız karşılıklı savaşlar yapmış. Yüz binlerce Müslüman ölmüş. Hala devam ediyor.
Ah ben neye, hay ben neye, ne yerdeyim, ne gökteyim. La ilahe illallah diyem, la ilahe illallah diyem. Ah ben neye, hay ben neye, latif miyem, Kesif miyem? La ilahe illallah diyem. La ilahe illallah diyem.